Bursa Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarına Şube Müdürlüğü'nün uyuşturucu kullanımı ve ticaretini önlemeye yönelik çalışmalar devam ediyor. İnegöl'de Bursa ve İnegöl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı narkotik polisi vatandaşlara en iyi narkotik polisi anne projesini tanıtarak konuyla ilgili broşürler dağıttı.
Şurada gördüğünüz 0550 255 16 16.
İçişleri Bakanlığı tarafından hayata geçirilen En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi kapsamında Bursa Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarına Şube Müdürlüğü ekipleri İnegöl'de vatandaşlara En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi'ni tanıtarak konuyla ilgili broşürler verdiler.
Ekrana yapabilir miyiz?
Sani Konukoğlu Cami yanında stand açan ekipleri İnegöl Kaymakamı Eren Aslan ve Emniyet Müdürü Erdoğan Baydemir ziyaret ederek bilgiler aldılar.
O yüzden biz de projeye çok büyük destekle yürütüyoruz. En iyi narkotik polisi anne diyoruz. Çocuktaki değişimi en erken fark eden insan anne olduğu için standlarımızla, eğitimlerimizle bunun farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz Sayın Kaymakam.
Daha sonra konuyla ilgili açıklama yapan İnegöl Kaymakamı Eren Aslan şunları söyledi.
Arkadaşlarımız burada farkındalığına yönelik olarak bir stand açarak tanıtımını gerçekleştiriyorlar. Bildiğiniz gibi son yıllarda yapılan araştırmalarda uyuşturucu madde bağımlılığında %90 oranında bunu kullananların, özellikle aile bireylerine baktığımızda annelerinin ev hanımı olduğu ve az önce arkadaşımızın da belirttiği gibi bir çocuk üzerindeki olumsuz davranışları ya da farklılıkları en iyi ilk önce fark edecek kişi annedir. Bu bilgiden yola çıkarak bu proje hazırlandı ve çok etkin bir şekilde de uygulanıyor. İlçemizde de bununla ilgili görevlendirdiğimiz büromuz, arkadaşlarımız yoğun bir çalışma yapıyorlar. Yine yapılan araştırmalarda uyuşturucu madde tüketiminin, yani kullanım alanının %47,5 gibi bir oranla çoğunlukla kendi konutları, evleri olduğu, bu da tespit edilmiş. Bu noktadan hareketle evdeki gözlemlerimiz, evdeki veriler bizim için çok önemli bu konuda mücadelemizde. Bu anlamda bugün bu farkındalığı, bu bilgilendirmeyi, bilinçlendirmeyi vatandaşlarımıza yönelik olarak yapıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi hem ülkemizde hem de ilçemizde bu illetten gençlerimizi, geleceğimizi, nesillerimizi korumak için cansiperhane 7 gün 24 saat demeden mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu konuda da sizlerin de yine kamuoyu desteği bizim için çok önemli. İnşallah ülkemizi, geleceğimizi, nesillerimizi kurtaracağız, koruyacağız.